Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Emsile derslerinin 8. bölümünde alıştırmalar göreceğiz. Geçenki bölümde mimsiz mastar, ismi fail ve isim mef'ul demiştik. Şimdi onlarla ilgili soru ve cevaplar göreceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İlk sorumuz hangisi ismi mef'ul değildir diye soruyoruz. A şıkkında menkulun kelimesi var. Manasını bilmesek bile başındaki mim ve ortasındaki vav bunun isim mef'ul olduğunu söylüyor. Mecburun, o da isim mef'uldür. Meşru'un hakeza, mağdubun, o da isim mef'uldür. Ancak mena'uya geldiğimiz zaman mena'unun başındaki mim kelimenin kökünde olan mimdir. Dolayısıyla sonradan eklenmiş değildir. Ve kelimenin yapısına baktığımız zaman zaten diğerlerinden farklıdır. Bu bir fiili mazi cem-i müzekker kalıbıdır. Dolayısıyla bu isim mef'ul değildir. Bu şekilde işaretledik. İkinci soru hangisi ismi fail değildir? İsmi fail neyle yapılıyordu? İlk harften sonraki bir elifle yapılıyordu. A şıkkına bakarsak ye ekulu, y'den sonra elif değil de bir hemze gelmiş. Yasir kelimesi ismi faildir. Bakın uzatıyor elifle. Salimun ismi faildir. Fatihun aynı şekilde. Alimun ismi faildir. Bakın tekrar ye ekulu'ya geldik. Ye ekulu'da ikinci harf uzatan elif değil, normal hemzedir. Dolayısıyla bu ismi fail olamaz. Mudari fiildir. Üçüncü soru hangisi cem mükesser bir ismi fail değildir? Bakın cem mükesser kuralsız çoğaltma demekti. Kuralsız. Müzekkerlerde kural vav ile nunun gelmesiydi. Müenneslerde ise çoğaltmanın kuralı elifle t'nin eklenmesiydi. Şimdi bakalım zaleme A şıkkındaki bir ismi faildir ve cemi mükesserdir. Hani nasaratun şeklinde, keferatun gibi zalimler manasında. Zurra Kur'an-ı Kerim'de de örneğini bulduğumuz nussarun kalıbında cem mükesserdir. Yine şevahit, bu da şahitler manasında nevasıru kalıbında cem mükesserdir. Yine kuddam, bakın kuddam da nussarun aynı zurra gibi, o da aynı kalıpta cem mükesserdir. Abidun kelimesine geldiğimiz zaman bunun cem müzekker olduğunu ancak mükesser değil salim olduğunu söyleyeceğiz. Neden? Çünkü abidun kelimesi kurallı bir çoğaltmadır. Vav ile nun gelmiş. Abidune ibadet edenler manasında.
Hangisi mastar değildir diye soruyoruz. A şıkkında fetih kelimesini görüyoruz. Mastardır fethetmek. Fakir yani yoksulluk manasında. Bu da mastardır. Fikir mastardır. Feza bu da şiddetli korku manasında. Bu da mastardır. Ancak fahasaya geldiğimiz zaman bunun sonundaki üstün zaten bunun mastar olmadığını belirtmek için geliyor. Ki böyle bir kelime mastar olsaydı onun mastarlık alameti olarak ya sonunda bir tenvin olurdu ya da şu şekilde ortasında onu belli edecek bir hareke bulunurdu. Bu mazi fiil olarak gözüküyor. Dolayısıyla mastar değildir dedik. Yine diğer soru, temlikine olarak verilen fiilin kökünden elde edilecek ism mef'ul müennes müfret kelime. Evvela melukeye bakalım. Meluke'de bir mim eksik. Dolayısıyla bu olamaz. Memluke, bakın burada iki mim var. Vav da var. Bu doğru cevap gibi gözüküyor. Diğer şıklara da bakalım. Memuleke gibi bir kelime. Bu da ismi mef'ul kalıbına uymuyor. Çünkü isim mef'ul kalıbında şu şekilde ikinci harften sonra vav gelmesi gerekirdi. Bu da olmaz. Melmuke, burada ilk harf mim değil de lam gözüküyor. Bu da olmaz. Memlukün ismi mef'uldür. Yalnız müennes değildir. Müzekkerdir. Dolayısıyla bu da olmaz. O zaman doğru cevabımız memluke şeklinde olacaktır. Diğer sorumuz, tefkudu olarak verilen fiilin kökünden elde edilecek ismi fail cem müennes kelime hangisidir? Tefkudu hani kaybediyorsun manasında veya kaybediyor müennes dersek o manada. İsmi fail cem müennes. İsmi fail dediğine göre evvela ilk harften sonra bir elif olacak. Fakidetani. Bakın fakidetani bu nedir? Ani ekinden hemen bunun tesniye olduğunu söylüyoruz. Bize ise cemi kelime lazım. Fakide bu da ismi faildir. Yalnız müfrettir. Fakidatun. Fakidatun bakın ismi fail cem müennestir. Mefkude bu ismi fail değil, ismi mef'uldür. Fakidun bu da ismi faildir. Yalnız cemi müennes değil, cemi müzekkerdir. O zaman doğru cevabımız C şıkkı olacak. Fakidatun cemi müennestir ismi fail olarak. Yemna'ne olarak verilen fiilin kökünden elde edilecek ismi mef'ul cem müzekker salim kelime hangisidir?
İlk A şıkkında neyi görüyoruz? Memnu'une. Tabi kökü mena'adır. İsim mef'ulü memnu'undur. Memnu'une doğru cevap gibi gözüküyor. Memani bu bir kere mükesserdir. Bize salim lazım. Bu olmaz. Memnu'at bu da isim mef'uldür, cemidir, salimdir. Ancak müzekker değil müennestir. Memnu'un isim mef'uldür. Fakat müfrettir. Memnu'atun bu da isim mef'uldür. Fakat nedir? Müennestir. Dolayısıyla sorumuzda isim mef'ul cem müzekker salim dediğine göre A şıkkımız buna uyuyor. Memnu'une. Diğer soru İsm mef'ul cem müennes salim kalıbı ma'budat olan kelimenin ismi mekan zaman ve mimli mastar nedir? İsmi mekan, ismi zaman ve mimli mastar. Abid nedir? İsmi faildir. U'bud emri hadırdır. Ma'bet. Bakın ma'bet ismi zaman, ismi mekandır. Mi'bat ismi mi'bet ismi alettir. Ubeyd ise ismi tasgirdir. Dolayısıyla doğru cevabımız ma'bet şeklinde olacaktır. Ma'bedun nedir? İsmi zaman, ismi mekan ve mimli mastardır. Salihat için verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Salihat. A şıkkında cemi doğru mudur? Evet, cemidir. Salim midir? Evet, salimdir. İsmi fail midir? Evet, ismi faildir. Müzekker midir? Yoksa müennes midir? Tabii ki müennestir, müzekker değildir. Dolayısıyla D şıkkı doğru değildir. Diğer soru, hükkam için verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Hükkamın. A şıkkında cemi midir? Hükkam, evet cemidir. Salim midir? Değil. İsmi fail midir? Evet. Müzekker midir? Evet. İsim midir? Zaten ismi fail diyoruz, isimdir. Dolayısıyla doğru değildir dediğine göre salim değil, mükesserdir. Mükesser. Salim olsaydı hakimune olurdu veya müennesi için hakimatun olurdu. Peki diğer soru. Memhusatani. Bu kelime isim mef'ul için ismi fail cem müennes salim kalıbı nedir? Bu şekilde verilen kelime. Memhusatani. Bakalım neyi arayacağız şimdi? İsmi fail arayacağız. Cem müennes arayacağız. Ama nasıl bir cem müennes? Salim cem müennes. Bunun kökünden elde edeceğiz. Evvela bunun kökünü bulmamız lazım. Başına mim, ortasına vav gelmiş. Dolayısıyla şurada mimle başlayacak. Ha ve sa. Yani mahasa. Mahasa bu temizlemek manasında.
A şıkkına bakıyoruz. Memhusa bu ismi mef'ul müfret müennes kalıbıdır. Biz neyi arıyoruz? İsmi fail cem müennes salimi arıyoruz. B şıkkında mahisa, evet bu ismi faildir. Ancak cemi değil, müfret müennestir. Mahisatun, burada a diye uzatıyoruz. Bakın bir elif var. Dolayısıyla bu cem müennes salimdir. Mehsa bu olmaz çünkü elif gelmesi gerekirdi. Mahisune bu da ismi faildir, cemidir, salimdir ancak müennes değil, müzekkerdir. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. İsmi fail cem müennes salim olarak. Hangisi yukarıdaki ayet-i kerimede verilen ilk üç kelimenin ortak özelliklerinden biri değildir? İlk üç kelimeye bakalım. Fassalihatu, qanitatun, hafizatun. Evet, üçünün de ortak özelliklerinden biri değildir. A şıkkında cemi olmaları, evet ortaktır. Üçü de cemidir. B şıkkında salim olmaları, evet üçü de salimdir. C şıkkında müennestirler, doğru. D şıkkında ismi faildir, doğru. E şıkkında mastardır. Mastar mıdır bu üçü? Hayır, zaten ismi fail dediğimize göre mastar olamaz. E şıkkı yanlıştır. Peki diğer soru. Yukarıdaki ayetlerde toplam ismi fail sayısı kaçtır? Kaç tane ayet ismi fail geçmektedir yukarıdaki ayet kelimelerde? Bakalım, vucuhun yevme izin naime. Naime nedir? İsmi faildir. Lisa'iha radiye. Bakın radiye de ismi faildir. Tabi müennes olarak. Fi cennetin aliye. Aliye de ismi faildir. Lağiye bu da ismi faildir. Yine cariye bu da ismi faildir. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ismi fail vardır diyoruz. A şıkkında 2 denmiş. B şıkkında 3, C şıkkında 4, D şıkkında 5, E şıkkında 6 denmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Peki yukarıdaki ayetlerde ismi faillerin ortak özelliği nedir? Aynı soruyu, aynı ayet-i kerimeyi farklı bir soru için görüyoruz. Ne dedik? Naime demiştik. Yine radiye, aliye. Bakın bunlar peş peşe gelmiş ismi failler. Bunların ortak özelliği nedir dersek cemi midir? Hayır. Müzekker midir? Hayır. Müennes midir? Evet. Tesniye midir? Hayır. Mükesser midir? Hayır. Dolayısıyla hepsinin ortak özelliği müennes olmalarıdır. Diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi terk edilenler anlamındadır? Terk edilenler.
Metruk terk edilen manasında nedir? Müfrettir. Metruke terk edilen manasında müennestir. Metrukune terk edilenler manasında müzekker cemidir. Tarikune terk edenler manasında ismi faildir. Tarike bu da terk eden manasında müfret müennestir. Dolayısıyla doğru cevabımız metrukune olacaktır. Terk edilenler manasıyla. Aşağıdakilerden hangisi bilen kadınlar anlamındadır? Bilen kadınlar. Alimat. Alimat nedir? Bilen kadınlar. Alimune bilen erkekler. Ullam bu da bilen erkekler manasında. Alimani bilen iki erkek. Malumat bakın bilinenler manasında. Malumat bilinenler, dolayısıyla bu hiç olmaz. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Alimat şeklinde. Diğer soru, aşağıdakilerden hangisi çıkmak anlamındadır? Hariç ismi faildir, yani çıkan anlamında. Harice o da ismi faildir, bunun müennesidir. Haracu bu fiili mazidir. Cem-i müzekker olarak çıktılar manasında. Hurucen, bakın hurucen mastardır ve çıkmak anlamındadır. Dolayısıyla uhruç ise emri hadırdır, çık anlamında. Doğru cevabımız D şıkkı, yani hurucen olacaktır. Diğer soru, aşağıdakilerden hangisi isim değildir? A şıkkında sadık, bu nedir? İsim faildir. İsmi fail zaten isimdir. Meşkurun isim mef'uldür. Dolayısıyla isimdir. Bakın meradne. Meradne bu nedir? Fiili madi cem-i müennestir. Nasarne kalıbında. Hükmün bu da isimdir. Çünkü mastardır. Mastarlar isimdir. Dahil bu da ismi faildir. O da isimdir. Dolayısıyla maradne isim değil fiildir diyeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi amel edenler anlamına gelmez? Amel edenler anlamı değil. Hepsi amel edenler anlamında. Bir tanesi o anlamda değil. Avamil amel edenler anlamındadır. Bakın nevasır kalıbında. Amilat bu da amel edenler anlamında cem müennes salimdir. Amilun bu da amel edenler anlamında cem-i müzekker salimdir. Ummal bakın nussar kalıbı vardı. O kalıpta yine amel edenler anlamındadır. Ancak a'mal amelin çoğuludur. Ameller anlamında. A'mal dolayısıyla bu diğerlerinden farklıdır. Amel edenler değil, ameller anlamında.
Son sorumuz, yukarıdaki ayette yer alan ismi fail için hangisi doğrudur? Evvela ismi faili bulmamız lazım. لِتُنْذُرَ قَوْمًا مَا اُنْذُرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. Gafilun kelimesi ismi faildir. Cem müzekker salimdir. Peki bunun için hangisi doğrudur dersek? Müennes midir? A şıkkında hayır. Tesniye midir? Hayır. Salim midir? Evet. Müfret midir? Hayır. Mükesser midir? Hayır. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı, yani salim olacak. Cem müzekker salim dedik. Gafilun yani gafildirler, habersizdirler manasında. Evet, bu şekilde bu bölümün de sonuna geldik. Gelecek bölümde inşallah buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.